Merhaba arkadaşlar, bugün e, bir teşekkür videosu çekeceğim. beş senedir falan sanırım YouTube'dayım ve yeni yüz abone <laughs> oldum. Beni izlediğiniz için ve beni takip ettiğiniz, abone olduğunuz için teşekkür ederim. Hani istediğiniz başka bir video tarzı falan bir şey olursa yorumlarda yazın ki ben şu an bu abonelerin neye abone olduğunu bilmiyorum. Çoğu umarım yani Dark Souls videolarıdır. Yani Dark Souls videosu için abone olmuştur. Çünkü benim kanalımda bazı şöyle videolar da var abuk subuk. Bu tarz oyunlardan kesit alıp sonra editlediğim videolar da var. Ben bu tarz videolar attığımda hmm, genellikle abone <laughs> kay- kaybediyorum. Dark Souls için gelenler de gidiyor galiba, bilmiyorum işte o yüzden hani kimin ne için abone olduğunu bilmiyorum. Ben yine bu şekilde atmaya devam edeceğim. Dark Souls videoları ayrı oluyor. Güzel editliyorum onları. Güzelce editleyeceğim. Yani içinde küfür falan olmayacak. Ama bu edit videolarında küfür de oluyor. Her şey oluyor içinde. O yüzden öyle yani, neyse. YouTube'da canlı yayın yapmaya başlayacağım. Eğer hani izleyen olursa YouTube'dan devam edeceğim. Olmazsa Twitch'e geçeceğim. Dark Souls yayınları yapacağım YouTube'da. İsteğe göre başka yayınlar da açabilirim. Ya, ya YouTube'da ya Twitch'te. Dark Souls'ta Cleric olarak oynayacağım. Onu devam ettirip sonra rehber videosu hazırlayacağım. Kanalda tekrardan ağırlık vereceğim. Bu üç tane falan benim bekleyen videom var. Onları atacağım YouTube'a. Ama bunlar Dark Souls videosu değil. O yüzden abone olanlar varsa çıkmasın abonelikten. Dark Souls videosu da gelecek bir gün. Bir gün. E neyse, haftaya pazar. Haftaya pazar değil. Haftaya cumartesi, bakalım tarihe ne zaman? Heh. on sekizinde. Ayın on sekizinde saat dokuzda Dark Souls üç canlı yayın yapacağım. Bir sakatlık çıkmazsa YouTube'da. Bekliyorum sizden. Hani gelirseniz bir soracağınız soru falan olursa oyunda, oyunla ilgili ya da bana sorarsınız kafanıza göre. Evet, on yedi Eylül iki bin on beş tarihinde katılmışım. <laughs> Daha yeni yüz abone oldum. Neyse. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın. Bay bay.